Deep Fresh yüzey temizlik havlusu soru cevabı sunar. Cilt problemleri birçok kişinin ortak sorunu. Estetik olarak olumsuz bir görüntüye sebep olan bu sorunların çözümünde ise lazer teknolojileri ön plana çıkıyor. Peki son dönemlerde sık tercih edilen yöntemler arasında yer alan fraksiyonel lazer nedir?
Fraksiyonel lazer tedavisi adı üzerinde bir lazer ve mikro sütunlar halinde atış yapıyor ve aralarda sağlam deri alanları bırakıyor. Bu da derinin çok daha hızlı bir şekilde iyileşmesini sağlıyor. Ve hedef doku ise esas olarak su tutan hücreler ve gördüğünüz üzere çok başarılı bir lazer sistemi olduğunu söyleyebilirim.
Fraksiyonel lazerin cilt üzerindeki en önemli etkisi yenileyici ve kusur giderici özelliğidir.
Aslında bizim elimizi en çok akne izi tedavisinde güçlendiriyor ama bunun dışında herhangi bir nedenle oluşan izlerin tedavisinde veya kilo aldığınızda oluşan çatlakların tedavisinde ya da gençleşmede foto yaşlanma sonucu oluşan kırışıklıkların tedavisinde ya da zamanla oluşan lekelerimizin tedavisinde fraksiyonel karbondioksit lazeri kullanmaktayız.
Fraksiyonel lazer uygulamasının kaç seans süreceği, tedavinin amacına, uygulandığı cilt problemlerinin ciddiyetine ve kişinin cilt tipine bağlı olarak değişkenlik gösterir.
Burada aslında hangi endikasyona yönelik yaptığımıza göre tablonun sonucu değişmekte. Ama bir ayın sonunda aslında siz kısmi de olsa gözle görülür bir düzelme, ciltte pürüzsüzleşme, parlaklaşma, dokunun sıkılaştığını veya porların küçüldüğünü görebiliyorsunuz. Ama iz tedavilerine yönelik yapıyorsak bu işlemi tam tedavi seanslarını tamamladığımız 3. veya 5. seansın sonucunda net olarak iyileşmeyi gözlemleyebiliyoruz. Sonuçta yaptığımız bir termal hasar ve bunun sonucunda da aslında indüklediğimiz tekrar dokunun yara iyileşmesinin sağlanması, kolajen elastin uyarımı. Dolayısıyla gördüğünüz sonuç ise çok daha parlak bir yüzeye sahip olduğunuzu, daha pürüzsüz bir cilde sahip olduğunuzu, gözeneklerinizin küçüldüğünü, izlerinizin ortadan kaybolduğunu ve kırışıklıklarınızın kaybolduğunu gözlemleyebiliyorsunuz. Hangi endikasyona göre yaptığımıza göre aslında seans sayımız değişmekte ama hastalarımıza yaklaşık olarak 3 ila 5 seans arasında yaptığımızı söyleyebiliriz bir yılın içinde.
Deep Fresh yüzey temizlik havlusu soru cevabı sundu.